Diyorsun. Peki başladı. Arkadaşlar <clears throat> işte dalgalardan başlayacağız bugün. Dediğim gibi bugün büyük ihtimalle bitiririz. Hemen şuraları şöyle bir açayım. Bak, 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 bak. Dalga hareketi arkadaşlar bir titreşim hareketi. Hatta e, enerjinin titreşim hareketi aracılığıyla yayılmasına, iletilmesine biz dalga hareketi diyoruz. İşte bunun olması için esnek bir ortama ihtiyacımız var demiş mesela burada. Esnek bir ortamda titreşim hareketiyle iletilmesine demiş. Şimdi ortam olmak zorunda değil aslında. Hani ortam ne için lazım? Mekanik dalgalar için lazım. Ama burada ortam derken mesela elektrik ve manyetik alan çizgilerinden de bahsediyor olabilir adam. O yüzden hani çok da yanlış sayılmaz. Bu periyodik bir hareket. Periyodik ne demek? Sürekli tekrarlanan hareket demek arkadaşlar. Periyodik, sürekli tekrarlanan hareket demek. Ne yapıyoruz burada? Aynı dalga hareketini tekrar tekrar yapıyoruz. Ve ve e, her periyodik hareketin, mesela siz ne öğrendiniz periyodik hareket olarak? Titreşim hareketini öğrendiniz harmonik hareket diye. Dairesel hareketi öğrendiniz, işte e, dönü hareketi. Onun dışında şimdi bir de neyi öğreniyorsunuz? Dalga hareketini öğreniyorsunuz. Bu da periyodik bir harekettir. Sürekli tekrarlanır. Her periyodik hareketin de bir periyodu vardır. Periyot bak burada. Periyot ne demek? O periyodik hareket, hareket sırasında tekrarlanan hareket her neyse onu bir kez yapmak için gerekli olan süredir arkadaşlar. Bir kez yapmak için gerekli olan süredir. Burada neyi tekrarlıyorum ben sürekli? Aynı dalgayı oluşturup duruyorum, değil mi? O dalgayı bir kez oluşturmak için gerekli olan süreye periyot diyoruz biz. Süre olduğu için de zaten adamın birimi ne olacak? Saniye ve büyük T harfiyle gösteriliyor. Frekans diye bir büyüklüğümüz var. Daha önceden bunu da konuşmuştuk sizinle. Frekans da sıklık demek arkadaşlar. Bir saniyede demeyelim de burada bir saniye demiş. Biz ona birim zamanda diyelim. Birim zamanda tekrarladığınız periyodik hareket her neyse artık onu kaç kez tekrarladığınızdır. Tekrarlama sayınızdır frekans. Yani burada mesela bir saniyede oluşturulan dalga sayısı. F ile gösteriyoruz biz bunu. İşte şey diye düşünün, sıfır virgül beş saniyede bir tane dalga yaratıyorum. Bir saniyede kaç dalga yaratırım? iki. Ne yaptım ben orada? biri sıfır virgül beşe böldüm, değil mi? Ne dedim? iki dedim. iki kim oldu? Benim birim zamanda çıkardığım dalga sayısı, yani frekansım oldu. T ile F arasında böyle bir bağıntı vardır arkadaşlar. F eşittir bir bölü T ya da işte T eşittir bir bölü F ya da burada söylediği gibi T çarpı F eşittir bir diye kullanabiliriz arkadaşlar. Frekansın birimi de hertz, bir bölü saniye demek aslında. Şu, şu arkadaşın birimi saniye, bir bölü saniye geliyor. Frekans da bir bölü saniye oluyor.
Yoksa bir sıkıntı, devam ediyorum. Mesela bir örnek yapmış. Basit de bir şey. Hemen bakıverelim. Ne diyor? Periyodik dalga üreten bir kaynak dakikada yüz yirmi tam dalga üretiyor. Buna göre kaynağın periyodu ve frekansı nedir? Peki. Aldım kalemi elime. Adam dakikada, ben bunu saniyeye çevireyim. altmış saniyede kaç? yüz yirmi tane dalga üretiyormuş. O zaman bir saniyede ne kadar dalga üretir? Bildiğin dümdüz oran orantı. iki dalga üretecek değil mi? O zaman bu arkadaşın frekansı iki. F'i iki. E, F iki ise o zaman periyodunda ne? bir bölü F diye yazacağım bunu. Yani bir bölü ikiden sıfır virgül beş saniye gelecek arkadaşlar. iki hertz burası. Yoksa bir sıkıntı, devam ettim. İşte periyodu bir bölü üç saniye olan bir kaynak on saniyede kaç dalga üretir? Bakın yine çok basit. Adam periyodu bir bölü üç saniyeymiş. Yani bir bölü üç saniyede bir tane dalga üretiyormuş. on saniyede kaç dalga üretir diyor. otuz tane üretecek. Yine oran orantıyla çıktım işin içinden bak. Devam ediyorum. İşte temel değişkenlerden bahsedeceğiz. Ne onlar? Dalga boyu, genlik ve hız. Şurada bir, bir dalganın frekansı o dalgayı oluşturan kaynağın frekansına eşittir. Bundan dolayı frekans sadece kaynağa bağlıdır. Bir dalga oluştuktan sonra frekans değişmez. Periyot için aynı şey geçerli arkadaşlar. Frekans, frekans ve periyot sadece kaynağa bağlıdır. Bunu daha önceden çok kez söyledik. Çok önemli bak bu. Frekans ve periyot sadece kaynağa bağlıdır. Bütün dalgalarda hız dediğimiz büyüklük de sadece ortama bağlıdır. Ortam değişmediği sürece ne olmayacak? Hız değişmeyecek. O yüzden hatta dalga boyu bunların ikisinden birden etkilenecek. Şunları bir açayım bak neler demiş, ona göre konuşalım ondan sonra. Şimdi dalga boyundan bahsetmiş önce. Ne demiş? İşte iki tepe ya da iki çukur arası, ardışık iki tepe ya da iki çukur arası mesafedir demiş. Tepe çukur bunlar kolay gözlemlenen noktalar oldukları için örnek olarak veriliyorlar. Aslında hareket tekrarlansa yeterli. Tepe çukur olmak zorunda değil. Mesela şu nokta nokta çizdiğim doğrultu nedir? Bu arkadaş e, bir denge konumu. Ben şu an ne yapıyorum? Denge konumundan yukarı çıkıyorum değil mi şurada? Yürüdüm, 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 yürüdüm. Tekrar denge konumundan yukarı çıkıyorsam eğer ne yaptım? Hareketi bir kez tekrarladım. Yani burası da bir lambda. Bu uzaklık da bir lambda. Şöyle çizdim. Hareketin tekrarlanması yeterli. Böyle düşünebilirsiniz. Ama unutma hareketin tekrarlanması. Yani yukarı yönde hareket ediyorsa tekrar yukarı yönde, aşağı yönde hareket ediyorsa tekrar aşağı yönde hareket etmesi lazım. Aynı noktaya geri dönmesi yeterli değil yani. Dalga boyunu şu lambda harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Bir de ıı, uzanımı niye buraya koydu? Neyse tamam, uzanım diye bir büyüklükten bahsetmiş. Genlik ve uzanım arkadaşlar.
Şimdi şurada göstereyim hatta. Şu nokta nokta çizdiğim doğrultu benim maksimum uzak şey denge konumum ya. Denge konumundan maksimum uzaklaşma miktarını arkadaşlar şey diyoruz biz. Genlik diyoruz. Genlik. Genlik neden önemli? Çünkü mekanik dalgalarda biraz sonra ayıracağız dalgaları. Mekanik dalgalar hangileri işte yayılmak için ortama ihtiyaç duyan dalgalar. Mekanik dalgalarda direkt genlikle enerji doğru orantılı. Çünkü hız enerjiyle değişmiyor ya. Normalde işte bir parçacığa siz daha fazla enerji verdiğiniz zaman kinetik enerjisi artar mesela. Hızı artar adamın. Kinetik enerjisi artar. O enerjiyi bu şekilde kullanır. Ama bu arkadaşların hızı değişmediği için sen enerji verdikçe enerjinin başka bir yere gitmesi lazım. Nereye gidiyor işte? Genliğe gidiyor. Yani şu arkadaşın boyu büyüyecek diye düşünün. Bir de uzanım diye bir büyüklük var. Uzanım dediğimiz de herhangi bir anda, herhangi bir anda denge konumundan uzaklığı oluyor. Bak mesela şurası bu nokta için şurası oldu ya da işte bu nokta için burası oldu, şu uzaklık oldu. Bunun maksimumuna da işte biz genlik diyoruz. Tepe ve çukur noktalarının uzanımları oluyor aslında genlik. Geçtim. Ne demiş? Şuraları yine bir açayım. Önemli bir şey söylemişim bakalım. Hmm. Genlikten bahsettik biz. Buralar genliktir dedik. Hız bak hız. Sizin çocukluğunuzdan beri hem matematik dersinde daha sonra fizik dersinde liseden itibaren öğrendiğiniz, kullandığınız bir formül var. Nedir o? X eşittir V çarpı T. Şimdi benim burada kaynağım olsun. Tam şurası kaynak. Tamam mı? Kaynaktan dalga çıkmaya başladı. Yürüdü, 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 yürüdü. Şöyle bir tam dalga çıktı. Yani ne kadar yol almış oldu bu arkadaş? Lambda kadar yol almış oldu değil mi benim dalgam? Şöyle lambda kadar yol aldı. Eşittir. Şimdi V çarpı T diyeceğim. V çarpı T. Hızım V kadar çarpı T de bu arkadaşın bir tam dalgayı oluşturması için gerekli olan süreye biz periyot diyorduk. Bak ne oldu? Lambda eşittir V çarpı T. Ya da bir çılgınlık yapıp bu T'nin yerine bir bölü F derim ben. Gelir burada yerine yazarım. F karşıya geçer. V eşittir lambda çarpı F. V A F demeyi seviyorsunuz siz bu formüle. V eşittir lambda çarpı F. Bunu da kullanabiliriz. Bunu da kullanabiliriz. Bu arkadaşın birimi metre. Bu arkadaşın birimi hertz, yani aslında bir bölü saniye. O yüzden zaten hızın birimi ne gelecek? Metre bölü saniye gelecek. Hani sorularda sana santimetre bölü saniye de kullandırtabilir. O zaman lambdayı ne alman lazım? Santimetre alman lazım. O kadar ama birimlere dikkat et. Hani birisini verip diğerini sorma ihtimali var mı? Evet var. Geçtim. Sıkıntı olursa durdurun beni arkadaşlar. Şekilde bir bölümü görünen periyodik dalganın genliği A. Dalga boyu lambdadır demiş. Buna göre A bölü lambda oranı kaçtır? Genliği A, dalga boyu lambda. Genlik dediği neydi? Tepe ya da çukurun uzaklığıydı değil mi? Gel şuradan bakalım ne kadar? iki birim. Böyle dalga boyu bak. iki tane tepe arası. Burası bir tepe, burası da bir tepe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölü sekizden ne yaptı? bir bölü dört yaptı arkadaşlar. Sıkıntı yoksa geçtim. Düşey kesit şekilde olan dalga leğeninde bulunan tamam filan altmış santimetreymiş şuranın tamamı. Dalga boyunu soruyor bize. Burada kaç dalga olduğu lazım bize. Bak ne yapıyorum? Denge konumdan aşağı iniyorum değil mi? <clears throat> Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Bir kez daha denge konumundan aşağı iniyorum. Bir lambda oldu. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Bir kez daha denge konumundan aşağı iniyorum. Bir lambda daha oldu. Toplam iki lambda altmışmış. O zaman lambda ne geldi? otuz santimetre geldi arkadaşlar. Geçtim. Şekilde dalganın genliği on iki santimetredir. Buna göre dalga boyu kaç santimetre? Dalganın genliği, al şu simetri ekseni benim denge konumum olacak. Bak şöyle çizdim. Aşağısı yukarısı simetrik oldu. Gördün mü? Genliği ne kadar oldu bu arkadaşın? Şöyle iki birim oldu. iki birim on iki santimetreymiş. O zaman bir birim ne oldu? altı santimetre. E bana ne soruyordu? Dalga boyu ne kadardır diye soruyordu. Denge konumundan yukarı çıkıyorum. Görüyor musun? Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Denge konumundan yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört birim etti. bir birim altı santimetre ise o zaman dört birim yirmi dört santimetre edecek arkadaşlar. Yoksa bir sıkıntı, geçiyorum yine. Ne demiş? Aynı ortamda yayılan K L M dalgalarının bir anlık görünümleri şekildeki gibidir. Bu dalgaların frekansları ve genlikleri etmez. Frekansları ve genlikleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Hmm, tamam. Bak burada önemli bir şey söylemiş. Ne demiş? Aynı ortamda yayılan demiş. Görüyor musun? Bu arkadaşlar aynı ortamda yayılıyorlarsa hız neye bağlıydı? Sadece ortama bağlıydı. O yüzden bu adamların hızları eşit. Unutma, çok önemli. Yani bunu söylemese zaten bu soruyu çözemezdik. Frekansları ve genlikleri diyor. Önce genliklerine bakayım, o kolay. Bak bununki bir birim. Bununki iki birim. Bununki de iki birim. O zaman ne oldu bu arkadaşlar? L ile M'nin eşit genliği. K'nınki daha küçük. Sonra nereye geldik? Frekanslarına geldik. Frekansları içinde şeyi kullanayım. V eşittir lambda çarpı F'yi kullanayım. He? Bu arkadaşların hepsinin V'si aynı. Lambdaları lazım bana. Denge konumundan yukarı çıkıyorum. Gezdim, gezdim, gezdim. Tekrar denge konumundan yukarı çıkıyorum. Ne oldu bununki? dört birim oldu. Aynı şekilde denge konumundan yukarı çıkıyorum. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Tekrar denge konumundan yukarı çıkıyorum. Bu adamın da dört birim oldu. Bak şöyle. Dalga boyu lambda. Denge konumundan yukarı çıkıyorum. Gezdim, gezdim, gezdim. Denge konumundan yukarı çıkıyorum. Bu arkadaşın iki birim oldu. Görüyor musun lambdası? Bunların hepsinin V'leri aynı olduğu için lambda çarpı F'leri birbirine eşit olacak. O yüzden lambdası büyük olan arkadaşın frekansının küçük olması lazım. Yani bu K, L, M'yi karşılaştırdığımda K ile M'nin frekansı birbirine eşit. Pardon, K ile L'nin frekansı birbirine eşitken M'nin frekansı onlardan büyük olacak. Çünkü dalga boyu daha küçük adamın iki. Ya da sadece sıklık olarak düşünüp eşit uzunluğa bak, dört birime, dört birime, dört birime. Bir dalga, bir dalga, iki dalga sığmış, görüyor musun? Daha sık bu arkadaş. O zaman frekansı daha yüksek de diyebilirdik. Yoksa sıkıntı, geçiyorum. Ama şu çok önemli, bak aynı ortamda yayılan demiş. Bunu söylemeseydi bunların hızlarını vermesi lazım bize. Başka türlü hesaplayamazdık.
Ne demiş? Bir periyodik dalga kaynağı beş dakikada altı yüz tam dalga üretmektedir. Bir periyodik dalga kaynağı beş dakikada altı yüz tam dalga üretmektedir. Dalgaların dalga boyu sekiz santimetre olduğuna göre yayılma hızı. Tamam, beş dakikada altı yüz tam dalga. Ben bunları tutup tutup santimetre, saniyeye çeviriyorum. Neden? Çünkü hem C G S'de hem S I'da, yani iki birim sistemimizde de bizim zamanımızın birimi saniye, dakika, saat gibi kullanmıyoruz. Bu o zaman ne yaptı? beş dakika üç yüz saniye mi? Adam üç yüz saniye içerisinde altı yüz tane dalga çıkarmış, değil mi? O zaman bir saniyede kaç dalga çıkarır? iki dalga çıkaracak. O zaman bu arkadaşın frekansı F'i neymiş? iki hertzmiş. Mouse'la yazıyorum arkadaşlar. O yüzden yazım biraz kötü, kusura bakmayın. Dalgaların dalga boyu sekiz santimetre olduğuna göre yayılma hızını soruyor. Lambda eşittir V çarpı T'den hesaplayalım. Ya da dur, biz F biliyoruz. V eşittir lambda çarpı F'den hesaplayalım. Fark etmez, geçiş de yapabilirdik. Şimdi bu arkadaşın dalga boyu sekiz santimetreymiş. F'i de ikiymiş. E bize zaten yayılma hızını soruyordu. O zaman ne yaptı? on altı santimetre bölü saniye geldi arkadaşlar. Yoksa bir sıkıntı, geçtim yine. Uu, heh, bak. Bir dalga kaynağı bir bölü üç saniye üzeri eksi bir, bir bölü üç bir bölü üç hertz frekansla dalgalar oluşturuyor. Dalgaların yayılma hızı on beş santimetre, bir bölü üç. Buna göre ardışık üç dalga tepesi arası uzaklık. Soruyu dikkatli oku bak. Ardışık üç dalga tepesi arası uzaklık diyor. bir, iki, üç tane dalga tepesi arası uzaklık. bir, iki lambdadır arkadaşlar. Hata yapmayın. üç dalga tepesi arası uzaklık ne oldu? Bak iki lambda oldu. dört, beş, yedi dalga tepesi uzaklık arası uzaklık mesela. Ardışık olacak tabii. altı lambda oldu. Eksi biri geliyor. Ne demiş bize? Dalgaların yayılma hızı on beş. V eşittir lambda çarpı F kullanacağım. on beş eşittir. Lambdasını bilmiyorum bu arkadaşlarım. Frekansını vermiş bana bir bölü üç diye. Attım karşıya, lambda kırk beş geldi. O zaman bu iki arkadaş arası uzaklık iki lambdaysa doksan santimetre oldu arkadaşlar. üç dalga tepesi arası uzaklık. Yoksa bir sıkıntı yine geçtim. Varsa durdurun beni. Buraya yazmanız ya da mikrofonunuzu açmanız yeterli. Uzaklık. Hadi bunu da yapayım, tamam. Bir dalga kaynağı sıfır virgül beş saniyelik periyotla çalışmaktadır. Dalgaların yayılma hızı yirmi santimetre bölü saniye olduğuna göre birinci dalga tepesi ile dördüncü dalga tepesi arasındaki uzaklık. Birinci dalga tepesi ile dördüncü dalga tepesi arası uzaklık kaç santimetredir? Peki bakalım. Ee, periyodunu vermiş bize. T'sine sıfır virgül beş demiş. Adam bize hızını vermiş, V'sini. yirmi, yirmi santimetre bölü saniye diye. Bu arkadaşlar saniye tabii. Ne diyor bize? Birinci dalga tepesi ile dördüncü dalga tepesi. Hadi bakalım bir sürü dalga tepesi. bir, iki, üç, dört.
Birinci dalga tepesi ile dördüncü dalga, dalga tepesi. bir, iki, üç lambda etti bak. O zaman ne yaptı? üç lambda ise eğer bana üç lambda uzaklık lazım. Ne yapalım? Lambda eşittir V çarpı T'den yapalım. V çarpı T'den yapalım. V'si ne kadar bu arkadaşın? yirmi. T'si de sıfır virgül beş. O zaman lambda ne geldi? on santimetre geldi. onu da üç lambda yani üç ile çarptım. otuz santimetre geldi arkadaşlar sorunun cevabı. Yoksa bir sıkıntı, yine geçiyorum. Ne demiş? Bir kaynağın oluşturduğu periyodik dalgaların konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu dalgaların, aa şeyi söyleyeyim size unutmadan. Arkadaşlar bugün üç ile beş arasında size sınav açacağım. beşte soru çözümümüz var ya. Bu dalgalarla ilgili sınav yirmi beş soru, yirmi üç yirmi dört soru falan olması lazım. kırk beş dakikalık falan bir sınav. Daha erken biter büyük ihtimalle. Girin yarım saatte yapın çıkın. Ondan sonra şeyde e, ne onun adı? Soru çözümü saatinde beşte onları çözeceğim. Yine sorunuz varsa yollarsınız, onları da çözerim tabii fotoğraflarını çekip. O sınava mutlaka katılın. Yani ne diyeyim, katılmanızı rica ediyorum, öyle söyleyeyim. Katılırsanız sizin için faydalı olur, öyle düşünüyorum. Bir de bu arkadaşları biz kaydediyoruz ya, grubu açacağız, oradan tekrar izleyebilirsiniz. Ne dedim? Dalgaların dalga boyu. Bakalım soruya tekrar. Bir kaynağın oluşturduğu periyodik dalgaların konum zaman grafiği. Hi, bak bu güzel konum zaman grafiği vermiş bize. Dalgaların dalga boyu genliklerinin beş katına eşitmiş. O zaman hızını soruyor. Şimdi önce genliğini bulalım. Bu arkadaşın genliği neresi? Na burası değil mi? Ne kadar yani? dört santimetre mi? O zaman dalga boyu beş katı kadarsa lambda ne yaptı? yirmi santimetre. Bunu bir bulduk. Ondan sonra da, neyi sormuş? Bir de bize neyi vermiş? Bak burada zaman vermiş. Görüyor musun? Bu arkadaşın bir tam dalgayı oluşturması şekilde gezdim, gezdim, gezdim. Bir tam dalga oluşturur. Görüyor musun? Ne kadar zamanda bak? iki saniye içerisinde. O zaman bu adamın periyodu iki saniye oldu. Burayı o yüzden vermiş bize. Periyodunu bilelim diye. E bitti zaten ondan sonra. Lambda eşittir V çarpı T. yirmi eşittir V çarpı T'si de iki saniyeymiş. V buradan on santimetre bölü saniye gelecek yine arkadaşlar. Sıkıntı yoksa geçtim. Sadece şuraya dikkat edin. Bu arkadaşın periyodu bak şu iki saniye oldu. Bir tam dalgayı çıkarma süresi. Bunları geçeceğim. Geçtim, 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 geçmedim. Geri geldim. Şimdi arkadaşlar dalgaları ayıracağız. Nasıl ayırıyoruz? Bir enine, boyuna diye, yani titreşim doğrultularına bakarak. Bir de taşıdıkları enerji diyorlar ama bence çok taşıdıkları enerji değil. Yayıldıkları, yayılmak için ortama ihtiyaç duyup duymamalarına göre ayıracağız arkadaşlar. O bunlar gidiyormuş, ben boş boşuna açmışım. Neyse. Şimdi E, dalga üzerindeki noktanın hareket yönüne o noktanın titreşim yönü denir demiş. Bununla ilgili sık sık sorular çıkacak karşımıza. Yani sorularda şeyi pek sevmiyor. Dalga bu tarafa doğru hareket eder demeyi pek sevmiyor. Ne diyor adam? Üzerinden bir tane nokta veriyor. Diyor ki bu nokta yukarı ya da aşağı doğru hareket ediyor. Hadi bakalım bu dalga ne tarafa doğru hareket eder sorusu olmasa bile hareket yönünü kullanacaksan eğer bu şekilde veriyor. Üzerindeki bir noktanın hareket yönünü veriyor. Senin oradan dalganın hareket yönünü çıkarman gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorsun? İşte ay yazamadım. Dur şuradan bir tane beyaz sayfa alayım da onu çizelim. Mesela işte şöyle bir dalga vermiş bana. Orayı bir silsin. Heh. Şöyle bir dalga vermiş bana işte. Hop şöyle büyükçe çizeyim daha rahat görürüz. Şöyle bir dalga vermiş adam bana. Denge konumu işte burası. İşte diyor ki şu arkadaş şu nokta aşağı doğru hareket ediyormuş. Tamam mı? Bu noktanın aşağı doğru hareket etmesi ne demek? En yakındaki en aşağıdaki noktayı alacaksın. Neresi orası? Bak burası, görüyor musun? Bu nokta aşağı inecekse ben o noktayı iyice aşağı getiririm bak. T buraya kadar insin diyorum, tamam mı? Yani aslında bir an sonraki halini çizmiş oluyorum bu arkadaşım. Bak nasıl gidiyor o zaman? Şöyle. Şu şekilde bir dalga oldu değil mi? Şimdi bunun üzerindeki noktaları konuşalım. Mesela bu arkadaş ne tarafa doğru hareket ediyor? Aşağıya. Ya da işte bu arkadaş ne tarafa doğru hareket ediyor? Yukarı. Bu arkadaş yine yukarı. Bu arkadaş aşağı doğru hareket etmiş. Bak burası da ne tarafa doğru hareket etmiş? Aşağı doğru hareket etmiş bir süre sonra, görüyor musun? Bu dalganın üzerindeki noktaların hareket yönleri bunlar olacak. Ya da tam tersini sorabilirdi adam bana. Nasıl? İşte elimde şöyle bir dalga var. Tamam mı? Bu eleman da bu dalga da bu tarafa doğru gidiyormuş V hızıyla. Bunun üzerinde işte bıdı bıdı noktaları şu nokta, şu nokta, şu nokta ve şu nokta nasıl hareket eder diye sorsun. Dalganın bir an sonraki halini çizeceksin. Adam bu tarafa doğru hareket ediyor ya, biraz daha ileri aldım bak şu son noktayı. Tamam mı? Tepe noktası haliyle biraz geri gitti. Bak tamamen yandakine paralel çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir hareket yaptı adam. Tamam. Çok iyi çizemedim ama noktaların yönlerini söyler bize. Nedir işte? Şuradan yeşile aldım bak. Bakalım bu arkadaş yukarı doğru hareket etmiş. Görüyor musun? Bir an sonraki hali kırmızı hali. Bu arkadaş aşağı doğru. Bu arkadaş aşağı doğru. Bu arkadaş yukarı doğru hareket etmiş. Zaten e, yay dalgalarında konuşacağız bunu arkadaşlar. Nasıl olacak? Sadece aşağı yukarı hareket edecek noktalar. Su dalgalarında biraz daha değişiktir. Orada böyle dairesel bir hareket var. Neyse devam ediyorum.
Heh. Şimdi arkadaşlar dalgaları enine ve boyuna diye önce bir ikiye ayırıyoruz. Enine dalga ne demek? Boyuna dalga ne demek? Yay dalgalarından mesela örnek verebiliriz. Çünkü yay dalgaları ya enine ya da boyuna oluşturulabilirler. İkisi de olur. Şimdi şu dalgaya bak. Bu dalgada, bu dalgada arkadaşım titreşim doğrultusu aşağı yukarı, görüyor musun? Bu adam aşağı yukarı titreşirken bu dalga ne yapıyor? Ya bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru, fark etmez. İki, iki yönden birine, ama bu doğrultunun üzerinde hareket ediyor. Yani bu arkadaşın yayılma doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine dik oldu. O zaman bu nasıl bir dalga? Enine bir dalga. Ya da şurada olduğu gibi yayılma doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine paralel olursa bak sıkışık, pardon sıkışık geniş bölge görüyor musun? Titreşim doğrultusu burası. Aynı zamanda da ya bu tarafa ya da bu tarafa doğru hareket ediyor. Yani ikisi birbirine paralel oldu. O zaman bu adam nedir? Bir boyuna dalgadır diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir de dalgaları biz bir şekilde daha ayırıyoruz. Dalgaları bir şekilde daha ayırıyoruz biz. O da ne? Burada bahsetmemiş, o yüzden şurada çok kısa bahsedeyim. Nedir? Mekanik, mekanik ve elektromanyetik dalgalar. Şimdi bu arkadaşlar arasındaki fark nedir? Mekanik dalga yayılmak için ortama ihtiyaç duyarken elektromanyetik dalga yayılmak için ortama ihtiyaç duymaz. Neden? Çünkü mekanik dalga hareket ederken ortam parçacıklarını titreştirerek parçacıktan parçacığa atlayarak hareket eder. Ama bu eleman elektromanyetik dalga ne yapıyor? Ee, ortam parçacıklarını titreştirmeyip <clears throat> adından anlaşılacağı üzere elektrik ve manyetik alan çizgilerini titreştiriyor. O yüzden de bu eleman ne yapıyor? Yayılmak için ortama ihtiyaç duymuyor. İşte mekanik dalgalara örnek nedir? Yay dalgası. Yay olmadan yay dalgası olmaz. Ortama ihtiyaç duyar. Su dalgası. Su olmadan su dalgası olmaz. Deprem dalgası ya da ses dalgası. Bu dördü arkadaşlar sizin müfredatınız içerisinde mekanik dalgalara örneklerdir. Elektromanyetik dalgaları ayrıca açacağım. İşte biraz önce ne dedik? Ee, enine ve boyuna dalga demiştik arkadaşlar. Bunlara da örnek vermek gerekirse mesela elektromanyetik dalgaların hepsi eninedir. Onların üç tane doğrultusu var. Bir manyetik alanın titreşim doğrultusu var. Bir elektrik alanı titreşim doğrultusu var. Bir de yayılma doğrultusu var. Bu üçü birbirine diktir arkadaşlar. on ikinci sınıf ikinci dönem konularını pek görmediğiniz için siz çok aşina değilsiniz bu tarafa. Boyuna dalgaya da arkadaşlar örnek verebileceğimiz en iyi dalga ses dalgasıdır. Şimdi işte su dalgası aynı anda hem enine hem boyuna dalgadır. İşte şey ne o? Deprem dalgalarının bazıları eninedir, bazıları boyunadır. Ya da yay dalgası ikisi de oluşturulabilir ama aynı anda değil. Ya enine ya boyuna dalgadır. Ama ses dalgası şu an ben bir sürü üretiyorum mesela. Direkt boyuna dalgadır arkadaşlar. Ses dalgasına boyuna dalgayı örnek olarak verebiliriz. Tamam mı? Sonra Burada bir şeyler demiş. X genişlikten falan bahsetmiş. Atmadan bahsetmiş. Bu arada bizim kaç dakikamız kaldı? Bakayım. Ya daha vaktimiz varmış. Tamam. Şimdi şuradan azıcık ilerleyeceğim. Bir dahaki dersin başında da elektromanyetik dalgaya dönüş yapacağım arkadaşlar. Burada biraz bahsedelim. Bunun sorularını çözelim. İşte nedir? Esnek bir ortamda oluşturulan şekildeki dalga ok yönünde hareket etmektedir. Ha, biraz önce çözdüğümüz bir gibi bir soru bak. K L M noktanın titreşim yönleri. Ne yapacağım? Hemen bir tık sonraki, bir an sonraki halini çiziyorum. Bak bu tarafa doğru sağa doğru hareket ediyorsa şu noktayı şuraya getiriyorum. Elimden geldiğince düzgün çizmeye çalışacağım size. Hop. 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 Bir dakika, burada bir gariplik oldu. Bu nokta buraya geldi. Tam o zaman şöyle gidecek. Heh, oldu, tamam. Şöyle bir şey olacak. Sonda birazcık patladım ama noktaların yönlerini görebiliriz bu şekilde arkadaşlar. Bak K ne yapmış? Aşağı doğru hareket etmiş. Görüyor musun? L ne yapmış? Yukarı doğru hareket etmiş. M ne yapmış? Aşağı doğru hareket etmiş arkadaşlar. Yoksa bir sıkıntı, devam ediyorum. Ne demiş? Esnek ortamlarda oluşan K L M dalgaları üzerindeki bazı noktaların titreşim yönleri şekildeki gibidir. Buna göre K L M dalgalarının ilerleme yönleri nedir? K L M dalgalarının ilerleme... Bak bu da tam tersi. İkinci durumda yaptığımız soru. İlerleme yönlerini soruyor. Yalnız bize bunda e, denge konumunu kendi çizse daha güzel bir soru olur bu. Mesela şöyle çizdim ben, tamam mı? İşte K noktası yukarı doğru hareket ediyormuş diyorum. Şu tarafa doğru hareket ediyormuş diyorum, tamam mı? Ee, ne yapacak bu arkadaş? Bir saniyenizi rica edeceğim. Sağ tarafa doğru hareket edecek sanırım. Ne yapmamız lazım? Şu en aşağıdaki noktayı, şuradaki noktayı buraya getireceğim. Buraya getireceğim. O zaman ne yaptı? Yeşile aldım bak. Bu arkadaş buraya gelecekmiş. Sağ tarafa doğru hareket edecek. Bak şöyle bir hareket yapacak. Görüyor musun? Şöyle bir hareket yapacak. K noktası yukarıya doğru çıkmış oldu. Yani bu tarafa doğru hareket ediyor. Bu nokta aşağı insin diyor. En yakındaki aşağıda olan noktayı aldım. Oraya getirdim. Yani aslında bu tarafa doğru hareketini görüyorum adamı ama yine de çizeyim ben size bak. Şöyle bir şey olacak. Eh, şöyle bir şey oldu. Bu tarafa doğru hareket etti. Buna bakalım. İşte bak şu denge konumunu bize çizse daha güzel bir soru olur. Bu buraya gelecek. Şu noktayı, şu noktayı, aşağıdaki noktayı buraya getiriyorum. Nasıl oldu? Şöyle bir şey oldu arkadaş. Şöyle çizeceğim. Yani bu tarafa doğru hareket etti. Mouse'la bunları çizmek çok zor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bu tarafa doğru hareket etti. Bize bir H T M L mi açmış şurada? Yok değilmiş. Devam ettim. Esnek bir ortamda oluşturulan K L M atmaları üzerindeki bazı noktaların titreşim yönleri yaptık. Böyle geçiyorum artık. Ne demiş? Ee, P ne? Güçleri. Ha, yani taşıdıkları enerji diye düşünebilirsiniz aslında arkadaşlar. Mekanik dalgalar için ne demiştik? Direkt genlikle doğru orantılıydı enerji. Elektromanyetik dalga için ayrı konuşacağız aslında, konuştuk onları ama bir daha anlatacağım size. Mekanik dalga için genlikle doğru orantılı. Yani bu arkadaşın enerjisi P kadarsa bununki daha fazla, bununki ona eşit olacak. Hatta aslında kareleriyle doğru orantılı ama çok önemli değil. Yani bunun enerjisi P kadarsa bununki dört P, bununki de P kadar olacak ama karesiyle doğru orantılı olması önemli değil. Siz büyüklüğüyle orantılı olduğunu bilseniz yeter. Bunları yine geçiyorum. Yay dalgalarına girmeden önce şeye girmek istiyorum. Elektromanyetik dalgayı anlatmak istiyorum arkadaşlar size. O yüzden şimdilik bir ara verelim. Ondan sonra devam edeceğiz şeyde, tamda. Tamam? Sorunuz yoksa eğer kapatacağım. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok sanırım, kapattım. O zaman gidiyorum arkadaşlar. Tam da görüşürüz. Hadi hoşça kalın.